Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün Zero Nebula askeri ile oynuyorum. Ee, hanımefendi karakteri ama oyunculuğu öyle değil. Zehir. Becerim hava ve rank alanı biraz da uzak diye Overground'a atladım. Umarım bir hileciye denk gelmeyiz. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şuradan başlayalım. Oo, sarı Locust'la başladık. Çok iyi başlangıç. Şununla şunu bir yer değiştirelim. Zaten bu sarı rank alanları sarı silahlarla dolu oluyor. İki seviye yelek iyidir. Şurada da sarı bir şeyler gördüm galiba. Evet, çok iyi. Şurada niye atlamıyorsun arkadaş? Şurada bir sandık oluyordu. Evet. Kendimize bir adrenalin yaparız. O bir sandık da burada varmış. Ha, dur şunun mermilerini alalım. Bir sandık da şurada helikopterin yanında oluyor. O ne sandığıymış? Ha, roket atar. Olsun. Bombaları almış oluruz. Ha, çantamız da yokmuş. Bu da iyi oldu. Atla atla. Oho, çıkamıyor ya. Duydum. O gün bugün değil birader. Bugün benim günüm.
Şuraları da, şuraya bakmadık değil mi?
Chip terminal is almost ready.
Bir de şuraya bakalım. Güzel bir adrenalin. Bir alana bir bedava zaten. Oyunu öyle yapıyor. Şöyle hızlıca lootlayalım buraları. Ses mi duydum? Yok. Şuna geçelim şimdilik.
The safe zone is collapsing.
A K kırk yedi çok cazip geliyor ama hadi alalım ya. Bayağıdır kullanmıyorduk. Sonra şuraya bakalım. Sonra diğer iki katlı binaya bakarız. Biraz pompalı mermisi alalım. Belki sıkışırsak geçebiliriz. Mermileri alalım. Duydum. Sen kimi öldürmeye çalışıyordun? Bana sıkmadın kesin. Şuralarda biri mi vardı? Anlayamadım. Arkadaş ne oluyor ya? Aa, bak o dürbün çok iyi oldu. Evet. Onu alalım. Mermileri alalım.
Airdrop has been delivered.
Burada yalnız şu şey çıkmadı ya. Yeni sezonun baloncuklarından burada yoktu. Neyse şuradan biz yükseltmemizi alalım. Sonra uçarız.
Skill chip ready for upgrade.
Nereye attı drop'u göremedim. Hmm, çok uzak değil. Şu tepeden atarsak hava cihazımızı çok rahat oraya uçabiliriz.
Bir işaretlemeye gerek yok artık zaten de. Şimdi yeni sezonda işaret olayı değişti.
Assemble. Let's fly together.
Yine de hani daha rahat rotamızı bulmak için bir işaret koyalım.
Feels good to fly.
Şimdi işareti kaldırabiliriz çünkü gördük aşağıda. Oradan bizim şu iki yüz mermilik silahı alalım. Şimdi gelen giden var mı bir bakalım. Ve inelim. Güzel. Çok güzel. Bunun susturucuya ihtiyacı yok.
Airdrop has been delivered.
Bunun var. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Aa, varmış. O zaman buna susturucuyu takalım. Şimdi bir daha bakarız. Buraya gelen giden olur mu? Neyse dur bakalım. Nereye attı? Oo, çok yakın attı. Neredeydi? Dur bakayım bir daha.
Half of the players are eliminated.
Tam önümüzde. Silah bırak, daha hızlı koşalım. Diğerini alan dışına atmış. Şu el fenerini alalım.
Assemble. Let's fly together.
Aslında hiç şarjör değiştirmeye gerek yok ama dayanamıyoruz. Şunu atalım.
Whew, feels Good to fly.
Şşş.
Airdrop has been delivered.
Oralardan tam eski drop'un oradan çatışma sesleri duydum. Şuraya bir bakmak istiyorum.
Chip terminal is almost ready.
Gördüm. Hadi göster Gül cemalini bana. Ha, bu oyuncu.
The safe zone is collapsing.
Ama çok salak bir oyuncuymuş. Keskin nişancısı olan adama öyle üstüne deli gibi gidilir mi arkadaş? Aklını mı yedin sen? <clears throat> O burada birini ayıkladı. Orada bir daha drop düştü. Alan dışı ama gidelim oraya. Silahımızı bırakalım. Daha hızlı koşarız. Hadi kimse gelmiyor mu bu droplara ya? Tek başıma savaşmak istemiyorum ben. <clears throat> Şunları alalım. Nerede bu insanlar?
Tank has been delivered.
<coughs> Kill House ya da Sakura olabilir.
Assemble. Let's fly together.
Şuraya kimse gelmiyor mu ya? Tankı mı alsak acaba ya? Hiç de sevmiyorum tankla bir aksiyon maksiyon bir şey olmuyor. Sakura'ya gidelim. Evet ve de olay orada bitecek.
Whew, feels good to fly.
Tankı da buraya attı ama dur bakalım.
O tanktan kimseye hayır gelmez artık. Alan aklını peynir ekmekle yer. iki yüz mermi boşalttım üstüne. Şuranın tepesi güzel. Oraya çıkarsak iyi olabilir. Şimdi insanlar nereden gelecek?
Airdrop has been delivered.
Ha, Kilavs'un oradan gelecekler.
Chip terminal is almost ready.
Hadi at bana, at bana, at bana, atmadı.
The safe zone is collapsing.
Sağ tarafımızda çatışma başladı.
Assemble. Let's fly together.
Hmm, bu da cazip. Yeter bu kadar ya. Hmm, şu keskin mermi, keskin nişancı mermilerini alalım. Bir de buraya, ha kimse gelmemiş buraya. Neyse biz şimdi uçalım. Bölgemizi bir alalım. Oradan da tararız artık bölgeyi.
Whew! Prepare to fly.
Şu elektrik direğinin tepesini seviyorum.
Güzel. Oo, hem de alandayız. Çok güzel. Şimdi şurada bir çatışmalar başladı. Onu aldık. Az önce çatışmadan çıkan arkadaş bu. Şurada var bir kişi. Çok güzel. İyi, buradan o, ol, olmuşları alabiliriz.
Down to the last five players.
O nerede öldürdü ya da susturucusu var onun. Çünkü hiç ses duymadık. Şuralarda olabilir. Ya da drop'un yanında olabilir mi?
Chip terminal is almost ready.
Değilmiş. Son dört kişi. Henüz görüntü alamadım.
The safe zone is collapsing.
Şu alan bir kapansın bakalım. Ona göre bir pozisyon alırız tekrar. Böyle susturucuyla etrafı sıkmak da güzel oluyormuş ya. Sessiz sakin. Evet. Şimdi şurada birileri varsa onlar mecbur gelecek. Orada yokmuş. Demek ki hepsi alanda. Oo, iki kişi öldü. Gaza mı öldüler? Bak hiç dikkat etmedik ona. Son iki kişi. Bu kadarcık alanda iki kişi çok fazla ya. Ha, gördüm. Gördüm gördüm. Biri orada. Bir kıpraşma. Ha, şöyle aferin.
Only two players left.
Kafasından.
Almost there.
Ha, bu da burada. Bir tane yedi.
Ve final. dokuz kill ile çok kolay ve güzel bir birincilik aldık. Bu askerimiz de böyleydi. Son olarak bir daha göstereyim size. Evet, ileri. Çok fazla bir parkurda yapmamışız. <coughs> Pardon. İşte bu. Yeni sezondaki askerimiz. Spectre ve diğer askerimizi de ismini hatırlamıyorum şimdi. Onu da gösteririm bilahare. Bu askerimiz de böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hala kanala abone olmayanlar olsunlar lütfen. Rica ediyorum. Videolara beğeni atmayı ve istediğiniz challenge önerileri varsa ya da videolar hakkında yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler.